Yaramaz Yıldız'ın büyülü dönüşümü. Uzak bir galakside, parıltılı yıldızlar arasında, oldukça yaramaz ama bir o kadar da neşeli bir yıldız varmış. Adı Yıldızcık'tı. Yıldızcık, diğer yıldızlar gibi parlamak yerine sürekli maceralara atılmayı ve eğlencenin peşinden gitmeyi tercih ediyordu. Bir gün, Yıldızcık yine yaramazlık peşinde koşarken, galaksiyi saran büyülü bir sis bulutuna rastladı. Bu sis bulutu, zamanın ve bilgeliğin sırlarını içinde saklıyordu. Yıldızcık, merakına yenik düşüp sis bulutuna girdi. İçinde kaybolduğunda, bir bilge yıldız olan yıldız büyücüsü ile tanıştı. Yıldız büyücüsü, Yıldızcığa yaramazlığının ve merakının değerli olduğunu söyledi. Ama ona daha büyük bir hedefi ve amacı olması gerektiğini öğretti. Yıldızcık, galaksiye ışık ve sevgi getirmek için kendini geliştirmeye karar verdi. Yıldız büyücüsü, Yıldızcığa büyülü bir elbise ve sihirli bir değnek vererek, onu bir yıldız perisine dönüştürdü. Yıldızcık, yeni güçleri ve bilgileriyle donanmış olarak galaksiyi dolaşmaya başladı. İlk olarak, donuk bir yıldızın etrafını saran sis tabakasını temizledi, yıldıza yeniden parıltısını kazandırdı. Sonra, kaybolmuş gezegenleri buldu ve onlara yön gösterdi. Her yerde, yıldızcığın parıltısı ve sevgisiyle dolu bir ışık bıraktı. Yıldızcık, artık galaksinin en parıltılı ve bilge yıldızlarından biriydi. Ancak, hala içindeki yaramazlık ve neşe vardı. Ancak artık, bu özellikleriyle dünyalara mutluluk getiriyor ve herkesin yüzünde bir gülümseme bırakıyordu. Yıldızcık, yıldız perisi olarak parladıkça, galaksiyi sevgi, neşe ve ışıkla dolduruyordu. Ve bu, bir zamanlar yaramaz bir yıldız olan Yıldızcığın en büyük başarısıydı.